Ay bizim çok uykumuz geldi anne, gel.
Pijamalarımızı giyelim, doğru söylüyorsun anneciğim. Hadi gelin.
Gel gel. Mira gel.
Hadi gelin.
Anne anne korkuyorum.
Aa, ışığı açmamışız.
Anne gelin gelin.
Durun ay, ışığı açalım. Saryacığım ışığı aç.
Açtım anneciğim.
Uh-oh.
Aç. Aa, Hello Neighbor gelmiş bizim evimize.
Anne. Anne.
Oturuyor burada.
Olamaz anne.
Olamaz. Hello Neighbor, ne istiyorsun bizden?
Olamaz.
Niye geldin?
<laughs> Anne mi istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
Olamaz, bize işaretler yapıyor arkadaşlar bu.
Miran'ı istiyorum. Arkadaşlar nereye gösteriyor?
Anne, Hayır olamaz.
Anne. Anne, anne, anne.
Olamaz, biz ne yapabiliriz acaba? İğne yapalım Hello Neighbor'a.
Evet.
İğnemiz neredeydi?
İğnemiz nerede?
Miran, iğne neredeydi?
Ama anne elde baybalın yanında iğne.
Arin. Olamaz, Arin bir şeyler fırlatmaya başladı. Sinirlendirmeyelim Arin. Birden bize saldırabilir.
Oy. Saldırayım.
Hayır hayır saldırmayın, bekleyin.
Ama saldırayım.
Hayır olamaz. Her an bize saldırabilir.
Sakın. Kaçın. Kaçın.
Olamaz, geliyor, kaçın kaçın.
Hello neighbor.
Evet arkadaşlar, iğne bulmamız lazım. Hello Neighbor evimize geldi, bize yakalayacak.
Anne, anne, anne gel. Yerde bir tane iğne buldum.
Al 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 al, bizi yakalayacak.
İşte anne.
Çabuk iğne yapalım ona. İğne yapalım Miran.
Kolunu getir. Anne yaptın.
Oo, şimdi merdivenden aşağı atalım, gelin. Miran gel, Miran yardım et, çok ağır bu.
Atalım.
Hello Neighbor kocaman ya, baksanıza. Aşağı atalım. Ah, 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 ah. Evet aşağıya ittik, düştü.
Aşağı düştü. Anne, anne bir gel.
Bayılmış olabilir Hello Neighbor.
Anne gel anne bir.
Bakalım. Aa, çocuklar bayılmış mı? Fazla yaklaşmayın.
Anne, anne hemen uyanabilir.
Fazla yaklaşmayın. Fazla yaklaşmayın bakalım.
Anne. Ama fazla. Hemen uyanabilir.
Olamaz. Aa, dumanlar çıkıyor. Neden olabilir acaba?
Büyü tamam.
Aa, olamaz, Hello Neighbor kayboldu.
Kalmış. Olamaz anne. Nereye gitti? Kanlar çıktı.
Dumanlar çıktı, yerde kan var. Olamaz. Sessiz olun. Sessiz olun, gitti.
Olamaz.
Neyse ki kurtulduk ya.
Geldi. Yay.
Yaşasın, kurtulduk.
Yaşasın.